<laughs> Kardeşim uçmayı öğrendi adam ya. <laughs> Aldı
Hello.
Ya loading.
çift baretayı dedi koşu ver.
Evet.
İlk günüm bu.
Go B.
Zeus'lanmamışım ben. Haydi Zeus'u bir lover'a gidip atıver. <laughs> Ne güzel söylüyorum ya. <laughs> Oho, lan adam geldi, adam geldi.
Onun
Emrah.
arkandan da geliyor. Arkadan da geliyor.
Verdi verdi verdi.
Ha, neydi lan o şey?
Of, adama döndüm bir vurdum. Şemmame, adama şemmame yaptım ha.
City.
Lan ne oluyor? Altıma sıçtı.
<laughs>
Tamam, bakayım. Burada.
Biz adamın kafasına vurdum. <laughs>
Yavaş. Vur şunu, vur vur çıkacak.
Vurdum. Onunla sen vurdun, çok iyi ya. Biz var ya tam bir takım oyuncusuyuz ya.
City last.
Ya biz var ya neyiz böyle ya? Eman eman koşere tıpkı.
Şu. Bak. Burayı söndürmek için şöyle yapacaksın. Ah be. Tuş basımını çaldım.
<laughs> Adam çıkarsa diye önlem aldım. Bu sumo bak şimdi bak sumo bak.
Ya şarkıya bak. Allah billahi moralim oldu. Sözlersin.
<laughs> Özel sumo.
Lan. Lan. Ne yapıyorsun? Mouse yere mi attın?
Gerçi sen de pek fazla değil mi?
<laughs>
Evet.
Allah'ım yarabbim.
Olay tamamen bundan ibaret. Hiçbir şekilde adam vurmaya çalışmayacaksın. Şurada şurada.
Ama arkamdan.
<laughs> İşaretledim sana adamı.
Yok yok, iki tane bilek. Orada iki.
Ne diyor bu ya?
Ne oldu kanka?
<laughs>
Orada da var.
Yare yare. Kaçarken öldü lan.
Kaşarken mi?
Adamlar şaşırdı. Bak kafası burada bak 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 kafa burada bak. Bak kafa <laughs> burada bak.
Ya dursana oğlum.
Öyle rastgele sıkarken gitti mermiye kafa attı gerizekalı. <laughs> Kafasına vurdu.
Ne oluyor?
<laughs> Volvola. Yat lan aşağıya. Heyecanlanıyorum amirim.
Ama bununki daha güzel. Ne oluyor lan? Oğlum vuruyor adam. Solda lan, solda.
Vurur vurur. Sağda var sağda var burada dibimde bak. Ya ben neyim ya ben?
Matrix'imiz ama oğlum.
Ya ben neyim ya?
İkimiz birbirimize arkamızdan dönmüşüz ama.
<laughs> O flash'ı kafama atan.
Şu an bana mı söylüyorsun?
Ya bu ne Allah'ını seversen bu ne ya?
Oh, sorry sorry bro, sorry.
<laughs>
Beni niye vuruyorsun?
Pardon kanka ya. Hızlı girdim içeri.
Arkadan ölüm sesi geliyor ya. <laughs>
Hızlı girdim içeri. Sen bahaneyi duydum, içeri hızlı girdim ben.
Uy.
Oğlum içeri girince bir an sen çıktın vurdum ama.
Bombayı kurdum ya arkamda.
Ne dediğini de anlamıyorum ki.
<laughs> Bombayı kurdum ya diyor.
Lan kapat çeneni ya.
Yeni content buldum bak sayende. Duyduğun ilk şeyi söyle.
Ben seni çok seviyorum.
<laughs>
<laughs> İzmir maçı hadi. Çaktırma. Ya arkamdaki salak niye sıkıyorsun? Gavat.
Tarabya'da villası, çafşaflı arabası. Her gün barlarda gezer İstanbul hovardası.
Var.
Emre abi arkanda, Emre abi, Emre abi. <laughs> Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Niye vurmuyor? Ya vursana.
<laughs>
Şerefsize bak. Ya iyi bir şey mi yaptın sen şimdi? İyi bir şey mi yaptın?
Çok eğlen.
Bıçaklasaydın bari.
Çok eğlen.
<laughs> Sen Hristiyan mısın?
Hayır değilim. Niye ki?
Niye ismin Christian?
Cedric var ya.
Ha.
Cedric'in en yakın arkadaşının adı var ya.
Evet.
Christian işte.
Tamam sen niye o öyle yaptın ismini?
Tipim ona benziyor çünkü.
Kamera aç bakayım.
Ya gir izle Harry Potter YouTube kanalından.
Fotoğrafını at. Ne? YouTube kanalı mı?
Harry Potter.
Harry Potter. Sen hep böyle yabancı karakterlerin isimlerini mi koyuyorsun kanallarına?
<laughs> Hayır, sadece benzettikleri şeyler.
Ben seni bir şeye benzetirsem şimdi sen onu da mı koyacaksın?
<laughs> Hayır.
Kardeşim Türkmüş, Kürtmüş bunların ayrımını yapmayın. Yani şu müzik sesini. <laughs>
Tarabya'da villası, cafcaflı arabası. Her gün barlarda gezer İstanbul hovardası.
Please don't speak.
Green Don't Speak.
Tarabya'da villası.
Oğlum harbi güzel videolar çekmiş.
Yeah.
Beleş reklam.
Oyunculuğu reklamı.
<laughs> Flash TV oyunculuğuyla reklam yapıyoruz burada. Vallahi bak. Sevdim.
Kardeşim Tarabya'da villası, cafcaflı arabası.
Her gün barlarda gezer mi?
İstanbul'u vardı. Man, man, what are you doing man?
Tarabya'da villası, cafcaflı hovardası. Her gün barlarda gezer İstanbul.
Knife him, knife him, knife him, knife him, knife him. Ulan mermisi bitmişti ya.
Noskop deniyordum ben de. Uf uf uf, adam kayarak öldü lan. Michael Jackson dövüşü.
Michael Jordan mı?
Michael Jordan ha, Amerika'nın başbakanı.
Kaçak.
Ha.
Bir vuruşu.
Dur dur.
Elinize sağlık.
Harry Potter ha.